Bölge okulunda okuyan öğrenciler, hayırseverler tarafından okullarında kurulan mağazadan her türlü giyim ihtiyacını ücretsiz olarak karşılıyor. Uygulama miniklerin bayramı bayram havasında karşılamasına neden oldu.
Bu marketteki giyeceklere paha biçilemez. Çünkü burada para geçmiyor. Her şey yalnızca sevgi karşılığı.
Öyle bir sızı var, yalnız sen anlarsın.
Hayırseverlerin de yardımıyla Kırıkkale Hüseyin Kahya Yatılı İlköğretim Bölge Okulu'nun bir odası Sevgi Market haline getirildi. Bayram öncesi ihtiyacı olan çocuklar her türlü giyim ihtiyacını hiçbir ücret ödemeksizin buradan karşılayabiliyor. Eskiden bayramlık hediye etmek isteyenler birkaç çocuğu alıp mağazaya götürüp baştan aşağı giydiriyordu. Çocukların utana sıkıla bayramlık seçtiğini fark eden okul müdürü yardımseverlerle birlikte içinde her tür giyimin bulunduğu Sevgi Market'i kurdu. Artık herkes yardımlarını Sevgi Market'e yapıyor. Yolunuz düşerse siz de raflara bir bayramlık ekleyebilirsiniz.
Ve çocuklar gerçekten bu bayramı hem sıcak hem de sevinçle geçirecektir.
Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın.
Yeni ayakkabılar, birbirinden güzel kıyafetler aileden uzak kalmanın burukluğunu silemese de en azından yüzlerine küçük bir tebessüm konduruyor.
Sevgi Market'ten her istediğimizi alabiliyoruz.
Ne bir izdiham ne de kargaşadan eser yok. Öğrenciler bayramlıklarını almak için sıraya giriyor, sakin bir şekilde bekliyorlar, sonra da giyinip gidiyorlar. Çünkü sevgi eseri bu market kıyafetlerle dolup taşıyor. Herkese yetecek kadar bayramlık var.
Buradan giyinip çocuk çıkarken sevinçlerle görmek her şeye değer.
Tüm Türkiye'nin ve tüm çocukların bayramlarını kutluyoruz.
Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz.
Çocukları sevindirmek ne güzel. Sayın seyirciler.